otuz sekiz dereceyi bulan sıcakta Bakırcılar Çarşısı ve Elmacı Pazarı'nda elektrik kesilince esnaf soğuk su bile bulamadı.
Bu yan komşum abi. Bu bu kuyumcu komşum abi.
Abi bekliyoruz. iki saat, üç saattir elektrik yok.
Bu kuyumcu komşum abi görüyorsun. Ve bugün cumartesi olan bu abi. Dükkanların içine bak abi.
Gaziantep'in en önemli turizm merkezlerinden biri olan Bakırcılar Çarşısı ve Elmacı Pazarı'ndaki elektrik kesintisi esnafı mağdur etti. Cumartesi günü bölgede elektriklerin kesik olması nedeniyle dükkanlara turist giremedi.
Klimanın çalışması gerekiyor bu sıcakta, bak abi görüyorsun ortalığı. Gördün abi. Bu da diğer komşumuz abi. Aynı şekilde kimse klimasını kullanamıyor. Klima olmadığı için müşteri sadece kafasını sokuyor. Zaten yakına gelmeden müşteri ürünü göremiyor.
Klimayı bırak abi, su içecek soğuk su yok.
Yani.